Bismillahirrahmanirrahim. Beni Almanya'dan dinleyen sevgili kardeşlerim, sevgili gençler, delikanlılar, hanım kızlarım. Bütün yüreğimle Allah'ın rahmetinin, bereketinin sizinle olmasını diliyor ve sizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü. Değerli kardeşlerim, mümin kardeşlerim. Rabbim sizi insan olarak yaratmayı diledi, yarattı. İnsansınız. Elhamdülillah. Rabbim sizi erkek olarak, kadın olarak yaratmayı diledi ve şu anda erkeksiniz kadınsınız. Rabbim aynı şekilde sizi Almanya'da yaşayan insan olarak yaratmayı diledi, yarattı, yaşıyorsunuz. Beni de İstanbul'da yaşayacak şekilde yarattı ve yaşıyorum. Rabbim hiçbir şeyi eksik arızalı daha iyisi olabilir bir şekilde yaratmaz. O Allah'tır. Ne yaptıysa en iyisini yapmıştır. En güzeli odur. Buna iman ediyoruz. Sevgili genç kardeşlerim. Madem Allah sizi Almanya'da yaşayacak Müslümanlar olarak yarattı. Siz de Allah'ın her yaratmasına, her emrine, buyun büken, mümin kullarısınız. Elhamdülillah. O zaman, şuna itiraz edemezsiniz. Ben de benim halime itiraz edemem. Eğer Allah, Mus'ab bin Umeyr'i radıyallahu anh Yesrib'i medineleştirmek için yarattı o da ona itiraz etmedi tamam ya Rabbi dedi gitti yaptı şehit oldu ve cennetine gittiyse Allah'ın o ona nasıl itiraz etmediyse ben İstanbul'da Mus'ab kafalı bir mümin olarak yaşamaya itiraz edemem Beni de Yesrib'e gönderseydin ben orada senin iyi kulun olurdum diyemem. Suriye'deki mümin kardeşim de buralardan kaybettim ben. Yemen'de olsam iyi olurdum diyemez. Herkesi Allah nerede yarattıysa o arada mümin olacak. Delikanlılığını orada gösterecek. İmanını orada ispat edecek. Orada asiye olacak. Orada Meryem olacak. Beni de Mescid-i Aksa'ya götürün, Meryem olayım diyende akıl yoktur. Bu itiraz mantığıyla sen Mescid-i Aksa'ya konsan Meryem gibi Yahudi kızı olursun. Hanne'nin kızı İsa'ya hamile olacak Meryem olamazsın. Çünkü Meryemlik nereye koyduysa Allah seni orayı kabul edip orayı değerlendirmektir musaplık patron adamın çocuğu olduğun halde çorapsız çamaşırsız kıpkırmızı kanlarınla kefensiz mezara konmaya razı olmaktır güzel kardeşlerim benim çağ hangi çağ olursa olsun toprak ve diyar ülke neresi olursa olsun yöneten kim olursa olsun siz müminsiniz Allah diyorsunuz Muhammed Aleyhisselam diyorsunuz Kur'an iman edenlerisiniz şeriatınız var sizin çare yok Frankfurt sokaklarında, Münih sokaklarında, Stuttgart caddelerinde, Muhammed Aleyhisselam'ın delikanlıları olarak yürüyeceksiniz. Kıyamet günü hiçbiriniz, biz Stuttgart'ta nasıl Müslüman olacaktık, diyemezsiniz, diyemezsiniz. Şirkin en derin bataklıklarında, Musab İslam Devleti kurdu. Uyduruk bir insanlık bile yoktu Esripte. Almanya'da hiç olmasın uyduruk bir insanlık var. İnsan hakkı diye bir safsata var en azından. Aziz kardeşlerim, kendinizi küçük görmeyin. Ben mi sakın demeyin. Dediyseniz tövbe edin. Neden? Sizi orada yaratan Allah sizi planlayan Allah, kaderinizi yazan Allah, kainatın kaderini yazan Allah, din gönderen Allah, şeriat gönderen Allah, size Muhammed Aleyhisselam'la bağ kurduran Allah, sizden İslam'ın beklentilerini kader olarak yazan Allah, siz kime itiraz edeceksiniz? Almanya'da olmanıza mı, Münih sokaklarında mı Allah'ın adı yaşanmaz diyeceksiniz. Dikkat edin şeytan sizi meyhaneyle vurmak isteyecek, alkole bulaştıracak. Beceremezse bel şehvetinizle sizi vurmak isteyecek. Beceremezse filanca Müslüman, filanca Müslüman, filanca grup diye ümmetin içinden hücrelere bölmeye çalışacak. Bütün bunlarda başarısız olduğunu anlarsa şeytan yapacağı ve şu ana kadar yaptığı en büyük taktiği Almanya'da. Burası İstanbul mu? Fatih şehri mi? Medine mi burası? Bağdat mı burası? Ben ne edeyim? Burada hoca yok. Burada doğru dürüst Kur'an kursu yok dedirtir. Dedirtiyor. Yırtın bu perdeyi. Evet, Almanya'da, Münih'te, Frankfurt'ta, sokakları şirkin, Hristiyanlığın, muharref Hristiyanlığın hükümranlığı ile ezilmiş şehirlerde bir kişi bile varsa Allah diyen, Muhammed diyen ben oyum. Deyin. Allah sizi bu ciddiyetle görsün. Melekler sizin yüreğinizin çırpınışını, nabzınızın şu yükselişini görsün, kaydetsinler. Siz musab olarak dirilirsiniz. Hacminizi ve ağırlığınızı basit görmek şeytana verdiğiniz ilk tavizdir. Bugün siz beni dinlediğiniz gün, sabah namazını kılmadıysanız hemen tövbe edip kazasını yapın. Neden? Hataydı bu. Aynı şekilde bugüne kadar siz ben mi Almanya'da bu işi yapabilirim? Ben kim? Ben kim? Musab kim? Dediyseniz hemen istiğfar edin, tövbe edin. Bugün şu kartın Müslümanı, Münihin Müslümanı, Köln'deki tek Müslüman olmaya hazır olun. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi bağrına bastı. Ümmetimin delikanlısı dedi size. Bunun için melekler sizi Almanya'nın yürek fethi için seçilmiş insanlar, müminler gördüler. Bu hatanız varsa hemen tövbe edin. Yürüyün Allah'a doğru o Almanya'nın caddelerinde o ezan sesinin duyulmadığı yerlerde İstanbul'da ben 3000 cami ezanının sesiyle şehirde yaşıyorum. Beni Allah görüyor. Benim yaşadığım şehirde her sabah 3000 ezan aynı anda okunuyor. Elhamdülillah. Siz ise 300 sene bile ezan dinleyemeyeceğinizin sanıldığı bir yerde yaşıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Benim ezan dinlemekle elde ettiğim farkı artı bir puan olarak zaten yazıyor size Allah. Sizin ezan dinleyemediğinizi bilmiyor mu Allah? Ben ezan dinlediğim halde sabah namazına gidiyorum. Elhamdülillah kılıyorum benim bir puanım oluşuyor o namazdan Allah katında. Siz ezan duymadığınız halde sabah namazına kalkıyorsunuz. Kaç puan yazılıyor? O farkı melekler hesap etmiyor mu zannediyorsunuz? Genç kardeşlerim, Almanya sokaklarında Allah'a isyan olan her şey hürriyet koruması altında. isyan Ama siz ayıp kelimesinin olmadığı o şehirde Allah beni görüyor ya deyin bir kere ve haramdan el çekin. Bakın cennetin neresiyle ödülleneceksiniz o zaman. Almanya'da olmanın kıymetini bilin derim size ve şu bağrım, yanık bağrımdan Size yerler gökler dolusu selamlar gönderirim. Allah'a emanet ederim. Selamun aleyküm güzel kardeşler.